Arkadaşlar iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Kamil abi.
<laughs>
Çok özür dileriz arkadaşlar. Kamil abi şöyle
Efendim bizler çok iyiyiz. Sizler nasılsınız diyelim.
Sizlere bir iyi akşamlar demeden geçmek istemiyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Ee, neler söyleyeceksiniz? Yakın dostlarınız, yakın arkadaşlarınız bugün evlendi.
Allah Çoğalsınlar inşallah.
Nikah birazcık geç kalındı ama.
Allah mesut etsin. Ee, onlar adına çok mutluyum. Heyecanlı bir serüven, heyecanlı bir yolculuk onları bekliyor. İnşallah mutluluklar çoğalarak devam eder.
Başak Hanım siz neler söylemek istersiniz efendim?
Ee, önce sevgi, sonrası inşallah çok
Efendim yine tarzınız harika, çok konuşulacak bir tarzdasınız. Neler söyleyeceksiniz bu tarzın için? Yine Başak Hanım'ın imzası var mı diyelim?
Her zaman dokunuşlar sağ olsun.
Fo- fotoğraf, fotoğraflarınız da çok konuşuluyor özellikle efendim sosyal medyaya koyduğunuz fotoğraflar.
Ee, her zaman.
Bunlar için neler söyleyeceksiniz? Hayranlarınız e, yoruma boğuyor aslında sizi.
Ya beyler ben zaten nadir kullanan bir kişiyim sosyal medyayı.
Evet.
Arada kullanıyorum. Gelen yorumlar da beni mutlu ediyor.
Hı hı.
Ee, çok az kullanıyorum ama bundan sonra biraz daha fazla kullanmaya başlayacağım sanırım.
Hı hı.
Başak Hanım'ın kıskandığı fotoğraflar ve yorumlar oluyor mu?
<laughs>
Yok, tam tersi kendim paylaşıyorum. O kadar beğeniyorum ki kendim herkes görsün.
Kurtepe'yi de sormak istiyoruz.
İyi.
Nasıl? İyi mi?
Çok şükür. Maşallah büyüyor. Güzel güzel büyüyor. Sağlığı sıhhati yerinde.
O zaman efendim son olarak da evli çifte buradan söylemek istedikleriniz nedir?
Teşekkür ederim. Mutlu olsunlar.
Hı hı.
Her zaman. Mutlu olsunlar. Huzur, mutluluk eksik olmasın. Çoğalarak devam etsinler. Ailelerini büyütsünler. Beyler görüşürüz.
Kıvanç Bey, fotoğraf alalım mı
Çok teşekkür ederim.
Yalnız mı büyüyecek yoksa bir kardeş falan
gitmeden?
Evet.
Ya kısmet bu işler ya.
Peki efendim çok teşekkür ederim.
Kıvanç Bey, fotoğraf alalım mı?
Şimdi sağa dönelim.
Çok pardon. Fotoğraf. Beyler bir saniye. Bir saniye. Kıvanç Bey, fotoğraf alalım.
Bir, efendim bir fotoğraf.
Ha, tamam. Buyurun, buyurun. Rica ederim. Problem yok, buyurun.
Arkadaşlar iyi akşamlar.
İyi akşamlar Kıvanç Bey.